Kim geliyor?
Ay kim geliyor, kim geliyor? Aa, ben bu arabayı bir yerden tanıyorum Seyfi dayı.
Mamayı buldun nasılsa keyfin yerinde.
<laughs> Aa, mama mı getirdim? Vallahi arkadaşlarıma dağıtırız onları. Çok iyi olur. Ne kadar getirdin? Oo, buraya Seyfi dayı kaç kutu var burada?
Ya Ardıç, sen ne yapıyorsun?
Bir çıkayım bakayım.
Nerelerdesin?
Ne yapayım vallahi, burada oturuyorum, uğraşıyorum.
Sen niye gelmiyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Sen ancak burada ye iç keyfine bak yani.
Ya babam getirmiyor ki, ne yapayım, ben de keyfime bakıyorum işte Seyfi amca. Bir çıkayım bakayım bir şuralara kaç tane mama varmış. Lan kaç kutu var ya?
Bak bakalım, bak bak bak.
Allah Allah, 23 mü?
Bak. Ha?
Oh oh.
Ey be. Sen neymişsin artık?
<laughs> Vallahi insanım. <laughs> Yok ya, bir şey kadir değilim. Baba şu eşyaları bir yükleyin bakayım, şuraya bir yerleştirin hadi. Şu kutuları bir koy şuraya. Allah'ım bir sürü var ya, bir sürü arkadaşlarım bayram edecek vallahi.
Kaç tane var? Saydın mı?
23 tane var baba, saydım. 345 kilo mama gelmiş. Özgür amcam yolladı bunu. Özgür amca çok teşekkür ederim.
Arkadaşların çok şanslı.
Ay vallahi öyle.
375 kilo mama geldi.
Lan 345 345.
Bak.
Ay Seyfi dayı, Allah razı olsun.